Herkese selamlar, iyi akşamlar. Birkaç gündür yoktum. İş seyahatindeydim. Dolayısıyla yayın yapamadım. Bir şeyler kaydedemedim. Şimdi kısaca bir özet geçeceğim. Ne yapıyorduk? Bir havuzumuz vardı. İçine suyu dolduruyorduk. Üreme başlamasın, bakteri, virüsler üremesin diye önce pH'ini bir okuyorduk. pH'i 7-2-7-6 arasına denk getirecek şekilde kimyasallar veriyorduk. Düşükse bazik bir ürün, soda veriyorduk. Çok yüksek bir pH ise asidik bir ürün veriyorduk ve pH'i 7-2-7-6 arasını ayar edip daha sonra dezenfeksiyonu yani klorlamaya geçiyorduk. Kloru da sıvı klor sodyum hipokloritle veya kalsiyum hipokloritle veya güneş ışınlarına dayanıklı %56'lık, 90'lık veya tablet klor veya multi tabletle klorluyorduk. Bunlar günlük ihtiyaçlarımızdı. Sürekli insan giriyordu, terle pH yükseliyordu, denge bozuluyordu. pH yukarı çıkınca asit verip pH düşürücü verip dengeye getiriyorduk ve yine klor da uçacak öyle ya da böyle, güneşten az da olsa zarar görse bile, çok da olsa güneşten uçma hızı bir şekilde uçacak. Tabii ki bakteri virüslerle savaşıp da yok olacak. Dolayısıyla klorlama yapıyorduk. Bunları her gün veriyoruz. Kloru 0,6 ila 2 ppm renk aralığında tutuyoruz teskitte. pH'i de 7-2-7-6 arasında, mümkünse 7,4'e ayar ederek kullanıyoruz. Bunları elle verebiliyoruz ya da aşağıdan dozaj pompası yoluyla, dozaj pompaları yoluyla verebiliyoruz her iki kimyasal için. Bunlar olmazsa olmaz. Birisi Novajin, birisi antibiyotik görevi. Klor antibiyotik sayarsanız. Öbürü de pH'te bir ağrı kesici görevi görüyor. Yani pH'imizi dengeliyor. Dolayısıyla bunlar kesinlikle kullanılacak ürünler. Bunun dışında haftalık vermemiz gereken kimyasallar var. Neden veriyorduk? Çöktürücü veriyorduk. Niye veriyorduk? Çünkü filtrenin tutabildiği boyutta olanlar var. Tutamadıkları var. Tutamadıklarını da bir an evvel ortamdan çökertip uzaklaştıralım diye yapıyorduk. İçine veriyorduk. 100 tona 1 kilo hesabıyla ve onun katları şeklinde. Ertesi gün süpürüyorduk çöktürücü verdikten sonra. Ondan sonraki günde yosun önleyici kimyasalımızı yine 100 tona 1 kilo hesabıyla veriyorduk. Mümkünse yazın çok sıcak günlerde üreme çok hızlanıyor, yosunlanma olabilir diye parlatıcı kimyasalı veriyoruz. Özellikle toz pH düşürücü kullanan, yani sodyum metabisülfat kullanan tesislerde metabisülfitle metabisülfat farklı ürünler. Onu da söyleyeyim. Metabisülfit dezenfektan sınıfında bir ürün. Metabisülfat pH düşürücü. Dolayısıyla toz kullananlarda parlatıcı da ihtiyaç oluyor yazın. Onu da bilesiniz. Bunun dışında filtre temizlik kimyasalımız var. Yılda bir defa filtre tankın içine koyuyoruz. Porçöz gibi filtreyi temizleyip tekrar ters yıkama durulamayla iyice pırıl pırıl ediyoruz filtre kumunu. Filtre kumu aynı zamanda filtre medyası diye de söyleniyor piyasadaki tabirde.
Bunun yanında sertlik giderici, çok sert sularda kireçlenmesin havuzumuz durduğunda diye sertlik giderici kullanıyoruz. Eğer elektronik bir cihaz bağlıysa, hatta 24 voltla çalışan tuz klor jeneratörü varsa mutlaka bir iyon tutucu, metaller, demir iyonları gidip yapışmasın yüzeye diye veya merdivenlere, işte lambalara. Dolayısıyla iyon tutucu kullanıyoruz. Kimyasalların genel durumu bu. Şimdi gelelim havuzun filtrasyon aşamasına. Ya, filtreler nelerdir? Yüzme havuzu tesisatlarında dezenfeksiyon olmazsa olmaz, topaklama, çöktürme olmazsa olmaz ama filtrasyon da olmazsa olmaz. Ne kadar kimyasal verirseniz verin, iyi bir filtrasyon yoksa, iyi bir böbreğiniz yoksa, iyi bir kalbiniz yoksa, yani pompanız yoksa bu iş yürümez. Bir yerde patlak verir. Dolayısıyla filtre ne iş yapıyor? Filtre şu işi yapıyor. Bir pompa, bir kalp havuzun tabanından suyu emiyor diyelim. Bu kum filtresinden veya kartuş filtreden geçirip arıtmış oluyor ve dolayısıyla da bir yerden çıkacak filtreye giren su arınmış bir şekilde havuza gidiyor. Bu bir devir daim. Tabii üstten taşmalıysa denge deposundan da bir miktar pompayı emdirip çalıştırıp arıtıp havuza veriyoruz. Dolayısıyla dolu havuz zaten ilave su gelince taşıyor. O da kanallara gidiyor. O da denge deposuna dönüyor. Bunun adı devir daim sistemi. Bir de skimmerli bir sistemimiz var. O da hiç denge deposu yapmadan havuzun kendi çanağından üstten ve tabandan emdirip filtreden geçirip tekrar havuza geri yolluyoruz. Bunun adı devir daim. İki tip havuzumuz var. Biri üstten taşmalı, biri skimmerli. Şimdi filtrenin önemli olan içine ne koyuyoruz? Filtreler polyester filtre tankı olabiliyor, plastik filtre tankı olabiliyor. Metalleri pek istemiyoruz, devamlı korozyona uğruyor diye. Dolayısıyla filtre tankının içine bir giriş bir çıkış borusu var. Dolayısıyla içine biz kum koyuyoruz, kuvars kumu. Genelde polyester filtrelerin içine. Küre şeklinde ya da silindirik tanklar şeklinde bunlar. Kumu da alt tabaka kolay çıkabilsin, oradaki ahtapot dediğimiz çubuklardan kolayca arınmış su çıksın diye alt tarafa biraz daha kalın kuvars yerleştirip üstte de 2/3 oranında daha ince bir kum koyuyoruz ki bütün işi o ince kumlar yapıyor. 0,5 ila 1 milim arasındaki ince kumlar. Dolayısıyla bizim 0,5 ila 1 milimetrenin iki tanesini yan yana mikroskop altına koyup baktığınızda aralıkları 0,02 milim mikron, 0,02 milim doğru söyledim. Yani ne yapar? 2 mikron. 2 mikrona kadar bütün pislikler filtre tankında takılır kalır. Dolayısıyla su şeffaf arınmış olur ve havuza gider.
Bütün işi yapan da budur ama tabii sudaki kirleticiler ve kireç zamanla filtre kumunu da taşlaştırır. Dolayısıyla start stop yaptıkça pompa, geceleri durdukça pompa, sezon bittiğinde içindeki suyla beraber kireç onu bir miktar taşlaştırabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bir de her gün ters yıkama durulamayla o tuttuğumuz kirler dışarı atılırken ince kumla bir tabaka üstten azar azar gitmeye, kaçmaya başlar rögara. Dolayısıyla kumumuz eksilir. Yeni sezona başlarken kum tamamlamamız gerekir filtre tankında. Bir de içine kireç sökücü bir ürün koymalıyız ki aynı çaydanlığın içindeki kireç gibi, por gibi oluşmuş kireç varsa, kumu taşlaştırmışsa onlar çözünsün, filtre işlevini, kum işlevini görebilsin. Bir diğer filtre tipimiz de kartuş filtre. Bahsetmiştim daha önce. Kartuş filtre Amerika'da kullanılıyor. Düşünün, selpakları preste yan yana yan yana yan yana dizdiğinizde açın selpak mendili. Çok büyük bir yüzey alanı çıkar. Ama kapattığınızda selpak küçücük bir yüzey alanı olur. Dolayısıyla o filtrenin arasından her bir gözeneğinden selpak mendilin su geçtiğini düşünün. Dolayısıyla çok büyük bir yüzey alanından su geçirip vermiş oluruz kartuş filtreyi. Bunu bir man kamyonun hava filtresi gibi düşünün. Su üstten yine onun kabinine girer. Kartuş filtreden süzülür. Alttan çıkıp havuza gider. Pislik o filtrenin içinde kalır. Kartuşun içinde kalır. Bunu da 2-3 günde bir çıkartıp yıkayıp durulayıp yerine takmak gerekir. Amerika'da daha ziyade bu kullanılıyor villa havuzlarında ama halka açık havuzlarda onlarda da büyük çaplı kum filtreleri var. Ne kadar süre olmuş? 7 dakikayı bulmuş bile, 8 dakikayı. Bunda en önemli şey doğru filtreyi, doğru pompayı bulmak. İşte 100 tonluk bir havuzda diyelim ki 4 saat alalım, 800 ila 900'lük, yani şöyle söyleyeyim, 100 tonluk bir havuz 60-70 metrekare bir havuz. İşte 7'ye 10 gibi bir havuz veya 6'ya 12 gibi bir havuza 800 ila 900'lük bir filtre takıp onun yüzeyinden geçecek su miktarı saatte en fazla 32 tondur. Daha küçük pompa kalp takarsanız yeteri kadar verimli çalıştıramazsınız sistemi. Dolayısıyla 2 ya da 3 HP'lik bir pompa takıp devir daimi buna göre teşkil etmek gerekir. Havuzlar büyüdükçe hem hızı düşürüp daha iyi süzmek hem de bunu sağlamak için filtre sayısını arttırmak en doğalıdır. Halka açık havuzlarda ayrı filtreler, boyutlar kullanılıyor ve villa tiplerinde daha küçükleri kullanılıyor. Buna da dikkat etmek gerekir. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar. Yine bir 8 dakikayı geçirdik. Belki de 9 dakika. Yine beni izlediniz. Sizlere çok teşekkür ederim. Ha, bu arada hafta sonu Gaziantep'e gittim. Depremden şehir merkezi biraz etkilenmiş. Çok tabii üzücü şeyler olmuş. Ve hepimiz kahrolduk. Onlara tekrar geçmiş olsun diyorum. Orada da inanılmaz bir bireysel havuza, bireysel yaşama dönüş başlamış ve talep artmış. Oradaki havuzcu arkadaşları ziyaret ettim. Sektör iyi yolda devam ediyor. Beni dinlediğiniz çok teşekkürler. İyi akşamlar.